Vazgeçiyorum. <laughs> Size bu uygulamanın ne olduğunu anlatmaktan vazgeçmek istiyorum. Çünkü ben buna ne dersem diyeyim şöyle yorumlar geliyor. Aa bu peruk. Aa bu protez. Aa bu bilmem ne. Vesaire vesaire. Peruk da desem, medikal saç da desem, kaynak da desem. Eğer saçınız böyle durumda ya da böyle durumda ya da böyle bir durumdaysa sizin zaten böyle bir uygulamaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Saçınızda ne görmek istiyorsanız, <laughs> kendinize ne yakıştırıyorsanız adını siz koyun. Aa ben peruk kullanıyorum demek istiyorsanız peruk olsun. Ben protez kullanıyorum demek istiyorsanız protez olsun. Ben de kullanıyorum. Ben ne diyorum biliyor musunuz? Saçlarım. Bu benim saçlarım. Tamam mı? Bu tabii herkes için karar vereceği bir konu. Bundan sonra saçlarınızın arasında neyi hissetmek istiyorsanız, nasıl hissetmek istiyorsanız adını onu koyun. Ben okeyim. Çünkü biz sizlere başka hiçbir metot sayesinde elde edemeyeceğiniz bir saç yapıyoruz. Başka hiçbir çözümü olmayan kişilere mutluluk getiriyoruz. Başka çaresi ve tıbbi bir yöntemi tıkandığı noktada biz devreye giriyoruz ve sizin en mutlu günlerinizde, evlilik gününüz, doğum gününüz, kariyerinizde harika günler yaşayacağınız bir dönemde veya boşanma gününüz dahil olmak üzere sizin güzel olmanızı sağlıyoruz. Özgüveninizin tavan olmasını <laughs> sağlıyoruz. Benim ilgilendiğim bundan sonra sizin yaşayacaklarınız, sizin tecrübeleriniz, sizin mutluluğunuz ve sizin harika saçlara kavuşmanız olacaktır. Tamam mı? Hadi bakalım. Bye bye.